Ay, hor hor.
Tembel Şirin.
Ay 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 ne? Ah, işimiz bitti mi güçlü Şirin? Bittiyse biraz kestirebilirim demektir. Ay ay ay.
Çiftçi, bakalım sen bu işe yaramaz tembel Şirin'e iş yaptırabilecek misin?
Merhaba çiftçi Şirin. Ah.
Sen cevizleri toplamaya başla tembel, ben de bu arada tarlayı süreyim.
İş iş iş. Ay ne zaman dinleneceğiz ya? Ah, ay ay ay. Hor hor hor. Ah, ay.
Tembel Şirin işini yaparken hep uyuklarsın.
Tembel Şirin, çamaşırlarımı getir hadi.
Ay Şirin aşkına şurada bir uyku uyutmuyorlar.
Eksik bir şey kalmamalı. Biraz şundan, biraz da bundan. Gözlüklü ben hemen dönerim. Bu arada dikkat et de iksirimin dibi tutmasın.
Aa, bana güvenebilirsin Şirin Baba. Gözlüklü Şirin için her iş çocuk oyuncağıdır. Gözlüklü asla görevden kaçmaz.
Sadece dediğimi yap gözlüklü.
İksir pişirmek çok dikkatli olmayı gerektirir. Şimdi bakalım. Bu kadar gürültü varken nasıl konsantre olabilirim? Tembel Şirin!
Ay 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 ne oldu? Kimdi o?
Sürekli uyukluyorsun. Böyle hiçbir iş bitiremezsin ki. Örneğin ben Şirin Baba'nın iksirine göz kulak oluyorum. Böylece iksir yanmaz. Ay! Ay hayır! Of! Neyse ki Şirin Baba bunu görmedi. Aa! Özür dilerim Şirin Baba. Benim suçum değildi. Yani tembel Şirin horluyordu.
Özür dilemeyi bırak. Elimdeki son kara ağaç yapraklarını yaktın. Şimdi yenisini bulmam gerekecek. Ah ah, nefret ediyorum bundan.
Ben yardım ederim.
Hayır sağ ol gözlüklü. Bugünlük yeterince yardım ettin.